Sağ elim daha güçlü olduğu için belimi, kalçamı biraz daha fazla çevireceğim. Biraz daha rakibin üzerine yatarak yumruk çıkacağım. Buraya bak. Aynı şekilde sağ ayakla parmak ucuna çıktım. Dizimi çevirdim. Şuradaki boşluğu biraz kapatıyorum. Dizi çevirdim. Belimi çevirdim. Omzum öne doğru çıktı. Burada belimi çevirirsem omzum öne doğru çıkarım. Belimi çevirmezsem elim buraya kadar gelir. Belimi çevirirsem biraz daha uzatabilirim elimi. Tamam, belinizi çevirerek yine yumruk atacaksınız. Dizimi çevirdim. Belimi çevirdim. Sol kol yukarıda. Sol dirsek kapalı. Sağ elimi öne doğru çıkardım. Yine aynı şekilde omuz yukarıda. Buradaki boşluğu kapatıyorum. Kafamı omzuma doğru yasladım. Karşıya bakıyorum. Yatmadan. Böyle öne doğru yatmadan sadece beli çevirip kolunuzu uzatıyorsunuz. Buradayım. Bir, iki. Bu. Ayak değiştirmiyorum. Sağ ayak arkada. Kollar yukarıda. Aynı şekilde belimi çevirdim. Kolumu uzattım. Geri çekerken de izle. Yumruk vurdum. Burada olay bitmiyor. Geri çekerken el buraya gelmeyecek. Nasıl vurduysam aynı şekilde geri çekiyorum. Düz vurdum. Düz geri çekiyorum. Kol yukarıda. Belimi çevirdim. Uzattım. Aynı şekilde geri çekiyorum. Bu. Düz vurdum. Düz çek. Belimi çevirdim. Kolumu uzattım. Aynı şekilde geri çekiyorum. Kollar yukarıda. Yumruk atarken sol dirsek geriye çıkmayacak. Sol dirsek yukarı kalkmayacak. Dirsekler kapalı. Al yerine. Yere sağlam basıyorum. Kollar yukarıda. Öndeki ayakla başlıyoruz. Parmak ucuna çıktım. Dizimi içeri doğru çeviriyorum. Belimi çeviriyorum ama karşıya bakıyorum sürekli. Öndeki ayakla parmak ucuna çıktım. Dizimi içeri doğru çeviriyorum. Belimi çeviriyorum. Karşıya bakıyorum. Rakibime bakıyorum. Tamam, ağırlığımı öne doğru verdim. Omzum burada öne doğru çıktı. Diğer kol yukarıda. Şimdi bunu yaparken aynı zamanda da yumruk çıkaracaksınız. Yumruk atacaksınız. Gardımı aldım. Kollar yukarıda. Yavaş başlıyoruz. Daha sonra bunları hızlandıracağız. Parmak ucuna çıktım. Belimi çevirdim. Omzumu öne doğru çıkardım. Kolumu öne doğru uzattım. Karşıya bakıyorum. Burada birkaç ayrıntı var. Bunlara dikkat edin. Burası açık olmayacak. Tamam, burası kapalı olacak. Omuz biraz yukarıda olacak. Kafamı omzuma doğru yatırdım, yasladım. Burada omzum çeneme destek oluyor. Diğer kolum da yukarıda ve dirsek kapalı. Yumruk atarken bu kol geriye çıkmayacak ya da dirsek açılmayacak. Burada bu elim hem yüzümü hem kaburgalarımı burada dirseğimle koruyorum. Aynı zamanda atak yapıyorum. Tekrar izle. Öndeki ayakla parmak ucuna çıktık. Dizimi çevirdim. Belimi çevirdim. Omzumu öne doğru çevirdim. Çıkardım. Kolumu öne doğru uzatıyorum. Omzumu öne doğru çıkardım. Şuradaki boşluğu kapatıyorum. Omuz yukarıda, kafamı omzuma doğru yasladım. Karşıya bakıyorum. Diğer kolum yukarıda ve dirsek kapalı. Bu. Gardımı aldım. Uzat. Çek.
Uzat, çek. Boşta yumruk atıyorsunuz. Vurduğunuz bir hedef yok, rakip yok ya da kum torbası yok. O yüzden çok seri yumruk çıkarmayacaksınız. Çok seri yumruk çıkarıp dirseğimi tamamen açarsam dirseğimi sakatlayabilirim. Şimdilik yavaş yapıyorum. Belimi çevirdim, kolumu uzattım, sonra düzelttim. Sağ el sabit. Sağ eli burada unutun. Ne dirsek açılsın ne de geri çıksın. Bu el sabit. Uzat, çek. Sonra gardını düzelt. Uzat, çek, gardını düzelt. Al yerini. Boşta bir baş e, göstereyim ben. Buradayım. Gardımı aldım. Kollar yukarıda. Rakibime bakıyorum. Yumruk atarken ilk başta söylemiştim. Mesafeyi ayarlıyoruz. Yumruk attığımda e, yumruklarımın hedefi daha kolay vurulabilmesi için mesafemi yaklaştırıyorum. Rakibime yaklaşıyorum. Buradayım. Öne adım aldım. Burada sol direk yaptım. Çektim. Aynı şekilde sağ direk yapıyorum. Çektim. Kombinasyonum bitti. Sonra rakibimden uzaklaşıyorum. Sonra geri adım aldım. Uzaklaştım. Rakibine yaklaş. Bir, iki, uzaklaş. Kombinasyonu bitir. Yumruk atarken yaklaşıyorsunuz. Kombinasyonu bitirdikten sonra yumruk yememek için mesafeyi tekrar açıyorsunuz. Buradayım. Kollar yukarıda. Öne adım. Sol, sağ, sonra geriye adım. Yere sağlam bastım. Kollar yukarıda. Öne adım. Sol direk, sağ direk, sonra geriye adım. Sol vururken sağ el yukarıda, sağ vururken sol el yukarıda. Burası önemli çünkü geçsene karşıma. Karşı taraftan kontra çıkabilir. Örnek olarak gösteriyorum. Sol direk yaptı, sol direk yaptı. Buradan kaçtım, buradan yumruk çıkardım. O yüzden bu kolu yukarıda tutması gerekiyor. Tabii yumruk atarken diğer kol yukarıda olacak. Boşta yapıyorsunuz. İzle, tekrar gösteriyorum. Gardımı aldım. Rakibe yaklaştım. Sol, sağ, sonra uzaklaştım. Son çalışmamız, sonra ara vereceğiz. Eş... Sonra uzaklaş. Adım al. Sol direk, sağ direk.
Bak gel bir sen kaç.
Uzaklaş.
Sen bana bak, geliyorum şimdi. Kaçacaksın ama.
Dirsekler de kapalı, ciğerleri kapalı.
Sol vururken sağ el yukarıda, sağ vururken sol el yukarıda. Belini çevir, kolunu uzat, karşıya bakarak.
Aldık, beli çeviriyoruz. Geliyor.